Kıymetli gençler hoş geldiniz. 31 nolu çekilişi tamamlamak için karşınızdayım. Çekilişi sonuçlandıracağız. Daha önceden söylediğim gibi bundan sonra çekilişleri biraz katıla aktaracağım. Öyle diyelim. O nasıl olacak hocam? Katıl üyelerine özel çekilişler halledeceğiz. Dolayısıyla orada kazanma ihtimaliniz, olasılığınız çok daha yüksek olacak. Şimdi belki sorabilirsiniz, hocam niye katıla basalım? Orada da şöyle bir güzellik var. Eğer paparanız varsa, yoksa da paparaya başvurup papara hesabı açabiliyorsunuz. Eğer paparanız varsa abi, şu an 10 TL cashback var. Yani 10 TL'lik harcamanın, YouTube'da 10 TL'lik harcamanın 10'unu geri veriyor. Bizim de zaten katılda en alt limitimiz 10 TL'lik limit. Etkileşim artması adına böyle bir yol izleyeceğim. Kanalda etkileşimin artması adına. Yani katıla özel çekilişlerimiz olacak. Kısmetse bundan sonra. Orada da eğer paparayla katıla katılırsanız en azından sizin açınızdan değişen çok bir şey olmayacak. Yine 10 TL'nin tekrar 10 TL'si geri verecek her ay. Ve böylelikle bir 10 TL ile böyle sonsuz bir döngü oluşturacaksınız kampanya bitene kadar ama orada çekilişlere daha yüksek olasılıkla kazanma olasılığı bulunan çekilişle katılmış bulunacaksınız. Şimdi biz burada haliyle eski çekilişimizi tamamlayacağız. 121 katılım tespit edilmiş. Hepinize buradan teşekkürlerimizi sunalım. Endemik yayınlarına ait integral Soru Bankası'nı veriyorduk. Şimdi yorumları çekiyor. Evet, güzel, her şey tamamlandı demiş. Buraya tıklayarak abi işlemi gerçekleştireceğim. Çıkan arkadaşa hayırlı olsun. Bu limit türev integral serisini isteyen birkaç kişi daha oldu. Dolayısıyla bu kitapları birer kere daha vereceğim. Limitten, türevden ve integralden birer tane daha var. Onları da vereceğim. Sonra artık yeni çekilişlerde ne olur bakacağız. O zaman şimdiden herkese bol şans. Ümit edelim ki çalışacak, hak edecek, ihtiyaç olan bir arkadaşa çıkar. Aşk ile devam. Evet, MSÜ sınavında herkese başarılar yazılmış. Text NEW CQ1YT. Evet, kimse bu arkadaş. Ricamız bize ulaşsın. Nasıl ulaşacak? Instagram'dan. Kimlik bilgileri lazım bize. Adı, soyadı, telefonu ve adresi ve aynı zamanda her iki kanala abone olduğunu gösteren ekran fotoğrafını da yollamasını isteyeceğiz. Sonraki çekilişte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.